Merhabalar, Lezzet Ustasıyım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika bir tatlı tarifim var. İnanılmaz da pratik bir tarif. Hızlı bir şekilde tatlı hazırlamak isteyenler bu tarifi deneyebilirler. iki adet ana malzeme yeterli bizim için tatlıyı hazırlamak için. Hemen malzeme listesini görelim. bir adet yufka, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ve bir dilim limon. Ana malzemelerimiz yufka ve toz şeker, gördüğünüz gibi kızartmak için de sıvı yağ kullanacağız. Şerbetini hazırlamak için öncelikle küçük bir tencerenin içerisine şerbet malzemelerini alalım. Bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra ocağımızın altını açalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynatıp ocaktan alalım ve şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şerbet soğurken biz de yufkalarımızı hazırlayalım. Bunun için bir adet yufkamız vardı. Yufkayı açalım ve ortadan ikiye iki eşit parça olacak şekilde keselim. İkiye kestiğimiz yufkanın bir parçasını kenara alalım. Diğer parçasını dar kısmından başlayarak düzgün bir şekilde saralım. Rulomuzun düzgün olmasına dikkat ederken çok sıkı olmamasına da özen gösterelim. Rulonun uç kısmına da su sürelim ki açılmasın. Yufkanın diğer parçasını da aynı şekilde sarıp hazırlayalım. Dilerseniz aynı tatlıyı baklava yufkasıyla da yapabilirsiniz. Daha da çıtır olacaktır baklava yufkasıyla. Ben e, böreklik yufkayla da olabileceğini göstermek için böreklik yufka tercih ettim. Rulo olarak hazırladığımız yufkaları eşit ölçülerde keselim. Genişlikleri çok önemli değil. bir bir buçuk santim genişliğinde olabilir. Kesmiş olduğumuz yufkaları bu şekilde şişe dizelim. Şişe dizerken yufkaların şeklinin bozulmamasına özen gösterelim.
Bütün yufkaları şişlere dizdim gördüğünüz gibi. Bir adet yufkadan toplamda sekiz tane şiş çıktı. Şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Yufkaları kızartmak için şişlerin sığacağı ölçüde bir tavaya bir parmak kalınlığında sıvı yağ alalım ve güzelce kızdıralım. Yağımız kızdıktan sonra şişleri içine bırakalım. Kontrollü bir şekilde kızartmaya özen gösterelim. Yufka çabuk kızaracaktır çünkü başından ayrılmayalım. Yufkalarımızın bir tarafı altın rengini alıncaya kadar kızartıp diğer tarafını çevirelim ve diğer tarafını da aynı şekilde kızartmaya devam edelim. Yufkaların diğer tarafı da güzelce kızarttıktan sonra artık şerbette buluşturma zamanı. Ben kolaylık olması açısından böyle derin bir bardağa şerbeti boşalttım, soğuk şerbeti. Sizler dilerseniz düz bir tepsi içerisinde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Sıcakken yufka şişlerinden alalım ve şerbetin içerisine bandıralım. Bu şekilde on on beş saniye bekletelim. Eğer daha yoğun şerbetli olsun isterseniz süreyi uzun tutabilirsiniz. Servis ederken de üzerine tekrar biraz daha şerbet gezdirebilirsiniz veya tekrar şerbete birkaç saniyeliğine batırabilirsiniz. Daha e, şerbetini güzel alması açısından.
Az şerbetli seviyorsa, severseniz eğer daha az tatlı olsun derseniz bu şekilde tutmanız yeterli olacaktır. Servis tabağına aldıktan sonra isteğe göre üzerine ceviz veya fıstık serperek servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi inanılmaz pratik, çıtır çıtır harika bir tatlı. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.